Merhaba, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda yazılım bilgisine ihtiyaç duymadan yapay zeka araçlarının yanı sıra tasarım, video ve müzik üretim yazılımlarını, ayrıca e-ticaret ve pasif gelir fikirlerini de ele alarak sizlere kapsamlı bir rehber sunacağım. Evden kendi yetenekleriniz doğrultusunda yarı zamanlı veya az vakit ayırarak oluşturabileceğiniz pasif gelir yollarını keşfetmenize yardımcı olacağım. Mesleğiniz, yetenekleriniz ne olursa olsun gelişen teknoloji ve yapay zeka ile birlikte ek gelir oluşturabileceğimiz birçok yöntem ortaya çıktı son zamanlarda. Bu yöntemleri en güncel halleriyle sizlerle paylaşacağım. Ben kendimden bahsedeyim. Bilgisayar mühendisiyim. Uzun süre kurumsal bir firmada çalıştıktan sonra istifa etmek durumunda kaldım. React ile web siteleri, React Native ile mobil uygulamalar geliştirdim. Daha sonra yapay zekanın gelişmesiyle birlikte bu yazılımlara yapay zekayı nasıl entegre edebilirim diye düşünürken kendimi yapay zekanın bambaşka dünyasında buldum. YouTube kanalları açtım, farklı içerikler ürettim. Bu süreçte fark ettim ki benim en büyük tutkum asıl öğrendiklerimi paylaşmak. Zamanla sayımız arttıkça sizlerden gelen istekler doğrultusunda bu araçları inceleyip sizlerle detaylı bir şekilde paylaşmayı düşünüyorum. Böylece bu kanalı hep birlikte büyüteceğiz, birlikte öğreneceğiz. Bu süreçte ben de çok araştırmalar yaptım. Birçok kanalı inceleme fırsatım oldu. Başarılı içerik üreticilerinin gruplarına katıldım. Onların stratejilerini daha yakından görme fırsatım oldu. Burada sadece kendi deneyimlerimi değil, aynı zamanda onların stratejilerini ve fikirlerini de sizlerle paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiğiniz videolara beğeni bırakır ve yorum yazarsanız daha fazla kişiye ulaşabilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Birlikte öğrenmek ve gelişmek için buradayız. Yeni videolarda görüşmek üzere.